Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevde. Bugün sizlerle birlikte Rusya'nın sevmediğim taraflarını sizlere söyleyeceğim. Her ülkenin olduğu gibi Rusya'nın da illaki kötü tarafları var arkadaşlar. Yok değil. Yani benim açımdan kötü sayılabilecek şeyler. Tabii ki başka insanlar belki de bunları pek sorun etmiyorlardır. Ama bana göre kötü olan şeyleri sizlere aktaracağım. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Evet, öncelikle birinci olarak arkadaşlar güneş yok. Güneş yok. Hiçbir şekilde güneş yok. Yani sabah saat, yani var ama sabah saat 8'de mi 7'de mi ne güneş doğuyor. Öğlen saat 2.30-3'te güneş gidiyor. Atıyorum o gün uyudunuz, tamam hani bugün de işte uyuyayım dediniz, dinleneyim dediniz. Eğer saat 2'de 3'te uyandıysanız yandınız. Gece uyuyorsunuz, akşam kalkıyorsunuz ve hava yine karanlık. Yani özellikle benim için, yani ben güneş seven bir insanım. Hani aydınlatıyor, ferahlatıyor. Yani herkes güneş sever. Aynı zamanda D vitamini. Ama burada olmaması gerçekten beni inanılmaz üzen bir durum. Ha şöyle, tabii ki de yaza doğru gittikçe zaman artıyor. Yani şu anda hava saat 5, 5.30 gibi falan kararıyor. Güneş o zaman batıyor yani. 5'te galiba, 4.30-5 gibi falan batıyor. Yazın da zaten sürekli güneş varmış. Bu sefer karanlık olmuyormuş. O da kötü. Rusya'da benim için kötü sayılabilecek Rusya'nın sevmediğim yanlarından biri güneşin olmaması diyebilirim. İkinci olarak soğuk. Yani evet, buraya gelirken biliyoruz. Rusya soğuk bir yer. Yani bunu hepimiz biliyoruz. Herkes biliyor. Ama çok soğuk. <laughs> Yani -40'a bu sene yanlış hatırlamıyorsam direkt derece olarak -40 olmasa da hissedilen -40 oldu diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Belki derecede -40 olmuş olabilir, onu bilemiyorum. Ha şöyle, evet, biz zaten Rusya'nın soğuk olduğunu biliyoruz. Yani Rusya'nın kötü yanları olarak bunu bahsedebilirim. Soğuk olması. Bence ki genel olarak her Türk için Rusya'nın kötü yanlarından biri soğuk olmasıdır. Ama dediğim gibi bu mevzu da aslında önceki videolarımda bahsettiğim gibi içlikle vesaire hallediliyor. Ama soğuk, yani ben şunu biliyorum. Ya, özür dilerim bunu söylediğim için. Yani burnumun içindeki şey bile dondu yani benim. Arkadaşlar öyle söyleyeyim. Yani hatta benim eğer koyabilirsem şuraya bir yere koyarım. Benim kaşlarım dondu. Kaşlarım demişim. Benim kirpiklerim dondu. Soğuktan. O kadar soğuktu ki -30 muydu o gün? Evet, galiba -30'du. Benim o gün soğuktan kirpiklerim dondu. Şuraya bir yere koyacağım fotoğrafını. Üçüncü olarak yemekler. Gerçekten ya bilmiyorum, belki de Türk olduğum için böyledir. Yani birçoğumuz da öyle yani. Yabancı bir memlekete gittiğiniz zaman, yabancı bir yere gittiğiniz zaman illaki özlüyorsunuz yemekleri, Türk yemeklerini özellikle. Ve ben çok özledim. <laughs>
Bebeğim, ben seni özlüyorum.
Yani gerçekten Türk yemeklerini özledim yani. Çünkü burada öyle bir seçeneğiniz yok. Yani Türk yemekleri gibi bir seçenek yok. Ne, hani böyle ne bileyim o Türkiye'nin tadını vermiyor abi. Yani buradaki bilmiyorum yemekler çok saçma. Zaten yanlış bilmiyorsam öyle hani ahım şahım böyle çok güzel diyebileceğiniz bir geleneksel yemekleri de yok Rusların. O yüzden yemekler konusunda da sevmediğim yanlardan birisi. Bir diğeri evrak işleri. İşleri inanılmaz. Ya sürekli eline kağıt, özellikle mesela hastaneye gittiğinizde sağlık sistemleri hani Türkiye'deki kadar iyi değil bak. Türkiye'deki kadar iyi değil sağlık sistemleri. Ve bir sistemleri yok ya da var mı bilmiyorum ama hani sürekli sana bir kağıt veriyorlar. Sürekli sana bir kağıt. Mesela Türkiye'de şey yapıyorlar ya, atıyorum bir sisteme giriyorlar, bir şey yapıyorlar. Hani sen o şekilde işlerini hallediyorsun. Ama burada öyle bir şey yok abi. Senin eline sürekli kağıt veriyorlar, sürekli kağıt veriyorlar, sürekli kağıt veriyorlar, sürekli kağıt veriyorlar ve uzun sürüyor. Evrak işleri de kötü diyebileceğim, hani benim sevmediğim yanlarından diyebileceğim şeyler. Rusya'da evrak işleri uzun sürüyor arkadaşlar. Bu da benim sevmediğim yanlarından biri diyebilirim. Bir diğeri ise anlamadığında sana Türkiye'deki gibi bağırıyorlar. Yani nasıl bağırıyorlar? Şey zannediyorum. Mesela bizde Türkiye'de var ya hani işte ne bileyim bir yabancı görürler işte böyle teyzeler, amcalar. Amcası olmasına da gerek yok. Yani daha böyle küçük insanlar da aynısını yapıyor. Belki ben de yapmışımdır. Herkes yapıyor. Böyle konuşurken hani ben mesela bir yabancıyım ve atıyorum Rusçayı bilmiyorum ya da anlamıyorum. Bana bağırıyor. Yani belki de kötü niyetli bağırmıyor, onu da bilmiyorum. Bana bağırarak bunu anlatmaya çalışıyor. Ki ben zaten bunu anlamıyorum. <laughs> Sen bağırsan da ben onu anlamayacağım. Sen bağırmasan da ben onu anlamayacağım. Ama bağırıyorlar maalesef ki. Yani üzgünüm ki bağırıyorlar. Buna da yapabilecek herhangi bir şeyim yok. Bir de şöyle bir durum var. Yine sevmediğim bir özellik olarak. Ya mesela biz de Türkiye'de atıyorum yolun ortasında duruyorsan ve birinin geçmesi gerekiyorsa ya çekilir misiniz? İşte özür dilerim, geçebilir miyim? Şöyle dokunursun, geçersin falan, hani en kötü hani şöyle hafifçe ittirirsin. O da ittirmek sayılmaz yani. Geçebilir miyim lütfen dersin. Abi burada sana çarpıp geçiyorlar. Ya ne bileyim bir izin verir misiniz? Bir geçebilir miyim lütfen yok. Sana çarpıyorlar. Ya da atıyorum sen mesela onunla böyle aynı yolda yürüyorsun, tamam mı? Şöyle şöyle yürüyorsun. Sana çarpıp geçiyor adam ya da kadın, herhangi birisi. Ya insan sinir oluyor. Yani hani bizde olur ya bir insan bir özür diler olursun. Abi yok burada. Burada direkt çarpıp geçiyorlar. Hiç umurlarında falan değil. Bu da benim sevmediğim bir özelliklerinden birisi Rusya'nın ya da Rus insanlarının da diyebilirim. Bir diğer sevmediğim özellik.
Arkadaşlar burada tekstil pahalı. Yani şöyle bazen işte bazı firmalar, mağazalar indirime giriyor vesaire vesaire. Ama pahalı. Yani indirime girenler illaki oluyor. Ama burada genel olarak tekstil çok pahalı. Yani üzerinize atıyorum bir ceket almanız veya işte bir pantolon almanız çok zor. Yani zor demeyeyim de yine alırsınız. Ama Türkiye'den aldığınızdan daha pahalı bir fiyat alıyorsunuz. Bu da üzücü oluyor. Tekstil pahalı. Yani mesela siz buraya geleceksiniz. Gelmeden önce gidin abi Türkiye'den alın gelin. Türkiye'den alıp gelin yani. Hiç burada almayın. Gerçekten burada almayın. Çünkü burada gerçekten pahalı Türkiye'ye nazaran. Gidin abi Türkiye'den alın. Türkiye'de tekstil ucuz. Her şeyin ucuzunu bulabilirsiniz orada tek. Hani kıyafet konusunda. Burada tekstil çok pahalı. O yüzden buradan almanızı önermiyorum. Bu da benim sevmediğim bir diğer özelliklerim. Çünkü ben alışveriş yapmayı çok seviyorum. <laughs> Ama burada tekstil pahalı olunca bir de hani öğrencisin. Yapamıyorum. Yani bu da beni çok üzüyor. Bu da sevmediğim bir özelliklerinden biri olarak söyleyebiliriz. Bir diğer özellik. Mesela bizde şey olur ya Türklerde. Ya, belki bizim samimiyetimizden dolayı da geliyor olabilir. Bizde Türklerde şey olur. Atıyorum markete gidersin. Böyle hani biriyle göz göze geldiğinde bir şöyle yaparsın. Yaparsın. Ama burada sana böyle sen mesela şöyle yapıyorsun ya. Yaptığında sana böyle garip garip bakıyorlar. Şöyle bakıyorlar. Yani sanki çok özür dilerim ama annene küfrettik. Ne oldu yani, güldük iki. Ne olmuş? Ya da işte otobüstesin mesela. Şey yapıyorsun, duruyorsun böyle. Hani biriyle böyle uzun bir bakışma yaşarsın. Hani bilirsiniz ya o anı, böyle şey yaparsın. Falan yaparsın. Yok abi, burada şöyle yapalım. Yani ne olur sen de bir iki gülümsesen belki o gün o insanın hayatı güzelleşecek. Yok, burada o yok abi. Gülmüyorlar. Yani evet işte bu videolarda bahsetmiştik zaten. Gereksiz samimiyete girmiyorlar, sevmiyorlar. Ondan dolayı oluyor vesaire falan. Ama hani mesela ben buna alıştım ya, yani hepimiz birçoğumuz buna alıştık mesela. Biriyle böyle göz göze geldin <laughs> diye gülersin yani, hani anladın mı? Ama burada o yok. O da insanı biraz üzüyor. Bu da işte sevmediğim birkaç şeyden. Çünkü ben o samimiyete alışmışım ama burada o samimiyeti bulamayınca da işte insan bir o zamanları arıyor diyebiliriz. Ve bir diğer özellik şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani bu zaten dünyanın her yerinde var. Yani bu Türkiye'de de var, Almanya'da da var, Hollanda'da var, İsviçre'de de var. İşte atıyorum İtalya'da da var, orada da. Burada da her yerde olduğu gibi Araplar var.
Ya sevmediğim özelliklerinden biri de bu. Çünkü çok güvensiz geliyorlar ve böyle bazıları böyle çok garip bakıyorlar falan. Ne bileyim böyle güvenemiyorsun. O yüzden o da bana birazcık sevmediğim özelliklerden biri. Ama bu zaten bu dünyanın her yerinde var. Hani bunu yapabilecek bir şeyimiz yok ama sevmiyorum. Yani sevmediğim özelliklerden bir tanesi de bu. Bir diğer ve son özellik olarak, yani benim şu an bulunduğum yerden bahsediyorum. Belki işte atıyorum Moskova'da veya Petersburg'da böyle değildir. Benim bulunduğum yerde yani Kazan'da. Mesela otobüse biniyorsunuz. Otobüste elinde böyle post cihazıyla gezen bir adam var. Ve hani biz de Türkiye'de hani girişte böyle basarız, akbili öyle geçeriz ya. Burada öyle bir muhabbet yok. Elinde sürekli post cihazıyla gezen birisi var ve bastırıyorlar böyle hani o post cihazında olan şeye bas. Ne gerek var? Yani girişe koy bir şey. Biz ona basalım geçelim değil mi? Çünkü mesela o adam bana gelene kadar ben de şey böyle şey oluyor, şey anksiyetesi oluyor. Ya ben inanana kadar adam gelmezse ve ben kendimi rahatsız hissediyorum bu yüzden. Ve mesela böyle çok dolu olduğu zaman böyle atıyorum otobüsten işte iş çıkış saatleri falan oluyor. Çok dolu olduğu zaman böyle bayağı seni yararak falan geçiyorlar. Evet işleri o. Ama insanı sinir ediyor. Çünkü sanki böyle birisi benim üzerime çıkıyormuş gibi hissediyorum ki zaten iş çıkış saatlerinde otobüsler böyle oluyor. Bir de o adam böyle sürekli sürekli bir yerlere gelince iyice sıkıştıkış oluyorsun. Ya illa ki her yerde olduğu gibi. Buranın da kötü özellikleri, yani kötü özellikleri dedim mesela bu kötü özellik hani olarak belki sizin nitelendirmeyeceğiniz şeyler. Benim sevmediğim yanları bunlar. Her yerde var bu. Dünyanın her tarafında yine atıyorum dünyanın en güzel ülkesine de gitseniz insanız sonuçta. Öyle her şeyi beğenmeyiz. İnsanız sonuçta beğenmediğimiz şeyler illaki olacak. Burada da yine birçok yerde olduğu gibi benim sevmediğim şeyler var. Yani belki dünyanın başka bir tarafına da gitsem oradaki şeyler hakkında yine belki de böyle yorumlar yapacaktım. Benim sevmediğim şeyler bu. Ha şöyle, sevmediğim şeyler olması sevdiğim şeyler olmadığını göstermiyor. Sevdiğim şeyler de var. Sevdiğim şeyleri de bir sonraki videoda anlatacağım hepinize. Sevdiğim şeyler de illaki var. Yani seviyorum ki burada kalıyorum sonuç olarak. Önemli olan bu sevmediğiniz şeyleri takıntı haline getirmek yerine sevdiğiniz şeylere odaklanmak. Çünkü sevmediğimiz şeyler insanız illaki sevmediğimiz, yapamadığımız şeyler oluyor. Ama sevdiğimiz şeylere odaklanırsak burası daha yaşanılabilir bir hale geliyor ki benim sevdiğim birçok yönde var buranın. Onu da bir sonraki konuda anlatacağım. Videom bu kadardı. Eğer sizler de Rusya'da üniversite okumak istiyorsanız aşağıya iletişim adreslerimi bırakıyorum. Bana yazabilir ve ulaşabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı ve aşağıya düşüncelerinizi belirten yorumlar bırakmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.